Maçı. Üçüncülük ve dördüncülük maçı. Hakem yine bir skandal karara imza attı. Evet, hakem skandal bir karara imza attı. Kırmızı kart değil mi? Dostum, bana niye kırmızı kart verdin? Ver kırmızı kartı. Ayağın dışıyla vuracak. Lan sen çık. Zeko gelsin. Ortayı açtı, barajı açtı ama. Kale Enes, kale lan. Çok kibar bir maç oluyor. Kırmızı kart. Evet, kırmızı kart. Eğitim Fakültesi bizi perişan etti. Diyorum da ricada bulundum da atmayın diye. Ama atıyorlar. Evet, çok pis bir kırmızı kart yedim. O yüzden oyundan atıldım dostlar. Evet, Eğitim Fakültesi harıl harıl geliyor. Zeko vurdu. Ali faul çıkardı. Evet arkadaşlar, yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Muş Alparslan Üniversitesi futsal turnuvası. Eğitim Fakültesi ile Çiftlik maçı. Üçüncü ve dördüncü maçı. Enes! Enes mermi gibi çak. Ah. Zeki. Zeki çağrı şey pas verdim ama maalesef oyuncu ara ayağını soktu ve çıkardı. Evet, Ayhan tek. Maç 9-3'tür arkadaşlar. Eğitim Fakültesi öndedir. O da ben adamlardan rica minnet ettim ki dedim fazla atmayın ki 9 tane attılar. Ancak ricamla 9'da kaldılar şu anda. Bak 10 gelecek şimdi birazdan. 10 gelecek. O da atmıyorlar yani, sağ olsunlar. Adamlardan biz ricada bulunduk. Kale boş, kale boş. La kale boş, boş. Xwedê li wan nexe. Kîrê we bişkê bêwarê walla.
<laughs> Zeki bu hareketten sonra bir... Aa! Mıtaka yani valla. Evet, bizim oyuncular perişan olmuşlar. Oyun değiştirecek oyuncumuz kalmadı. Ben de kırmızı kart yediğim için map'e girdi ya. Mala baba meşevuti. Vadim ya. Şükür. Haydi. Pardon. Çiftlik, çiftlik, çiftlik. Tabii arkadaşlarım da bana kızmışlar. Kırmızı kart yedim diye. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ceza sahasının dışında maça topa elle temas ettim. Mecburen, çünkü onlar beni oyuna getirdiler utanmadan. Kim attı bilmiyorum. Evet. Eğitim yine pis. Oo! La, ha, 11 geliyor. Arkadaşlar lütfen yayını beğenelim gençler. Pınar Özgel, hoş geldin, merhabalar. Burası Muş şehri, Muş Alparslan Üniversitesi futsal turnuvası Eğitim Fakültesi ile Çiftliğin 3. ve 4. maçıdır. Hoş geldin yayına. Uf! Hakemler, hakem! Hakemlerle çevirdi. Atma! 11 oldu arkadaşlar. O kaç? Artık kaçını sen ekle Pınar. İstersen U4 de, U5 de. Bizim takım tabii ki ha. Ama rakip takım şöyledir, ben hani rica ettim. Oynamayın diye. Ben de kırmızı kart yedim, kaleciydim. Ceza sahasının dışında topa elle temas ettim. Topa elle temas edince hakem de kuralları uyguladı. Beni attı. Bizim oyuncumuz da yoktu. Oo, kötü oldu, olmadı ama. Evet dostlar, ya yayını beğenelim lütfen ya. Pınar, yayını beğenir misin? Hoş geldin öncelikle de. Ben Eğitim Fakültesi'nden rica ettim atmayın atmayın diye. Adamlar hakikaten atmadı ama bizimkiler de hiç atamıyor yani ya. Aa, at bunu ya. Hadi ya, kaleci çıkardı. Kaleci. Evet Pınar'cığım, kaleciydim. Ceza sahası. Yok, ben şimdi kaleci değilim. Şimdi kırmızı kart yedim ki diye maçtan atıldım. Kırmızı kart yiyince maçtan atılıyorsun. Bu biliyorsun değil mi?
O yüzden şu an sahanın dışındayım. Canlı yayının başına geçtim. Adamlar ha biri harır harır atıyorlar ha. İlhamiye bak sen zalim. Bizim oyuncumuz yok. La vursanıza kaleye. Marihuana kendi. Kiriye babişke bu. Oo güzel. Ben kaleci, şu anda kaleci olsaydım ben burada ne işim vardı? Maçın içinde olurdum. Evet. Çiftlik kullandı taç atışını. Neyi 12'de bıraktın? 12'de mi? Ya bırakmasaydın keşke Pınar. Adamlar alıştılar orta sahadan bize gol atmayı ya. Bırakma bırakma. Futbolu hiç bırakmayın. Bizim yaş 35'lerde bak biz hala turnuvalara katılıyoruz. Hay. Of. Kaleci çok pis vurdu ya. Ya değmedi hakem. Maçtan sonra sana görüşürüz. Bizim bir bayan hoca şeyimiz var. Teknik direktör şey. Hakemimiz var. Ya, oo, ben anlamadım ki. Sadece elini kolunu böyle yapıyor bizim yan hakem. Bayan. Zeki kale boş. Enes kale boş. Zeki ortada. Ya. Forvettin ha. Hayırlısı olsun evet. Şimdi üçüncülük, dördüncülük maçı bitti. Eğitim Fakültesi üçüncü oldu. Çiftlik dördüncü oldu. Hayırlısı olsun. Güzel bir maç oldu. Rica etmemize rağmen adamlar 12'de ancak gol atmayı bıraktılar. Helal olsun. Şimdi yavaş yavaş gidelim bakalım. Tören olacak mı? Bakalım tören olacak mı? Üçüncülük, dördüncülük maçı için üçüncülük ve dördüncülük için bakalım ne olacak. Şu anda yakına gidiyoruz. Yakışıklı gençler de var orada. Bekar gençler de var. Seçebilirsiniz. Tanıştırabilirsiniz. Numaralarını da verebilirim dostlar. Şu anda ben oraya gidiyorum. Hala bakalım bizim için şey verecekler mi? Aynen sağlık olsun. Hiç önemli değil. Futbol güzeldir. Şu kenara geleyim. Şu kenardan çekim yapayım. Bakalım ne olacak. Aynen sağlık olsun. Biz hiç beklemiyorduk ama grupları grup 9 takım arasında grubu lider bitirdik. Artı 8 de bitirdik. Maalesef.
Kurtların arasına düştük ondan sonra. Gelen giden 5 attı, 7 attı, 8 attı. Yani anlamış değilim. Yayını beğenelim. Hocam o kadar ricada bulunduk. Aa, yani 12, yani o kadar ricada bulunduk, 12'de durdunuz ha. Evet, şarjımız da bitti arkadaşlar. Mevzu bundan ibarettir. Yayını beğenelim, bol bol izleyelim. Lütfen yayını beğenelim ya dostlar. Yakışıklılar. Siz ne çiftlik tutmadınız? Belki de canlı yayındasınız şu anda bak. Siz ne çiftlik tutmadınız la? Sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun?
İbrahim Görkem Ceyhan.
Ha Görkem eğitim. Ha, onun için geldiniz eğitimcilerin çocukları. Ha.
Evet, çünkü eğitim daha iyi.
Doğrudur. Ama biz
Hatta finale çıkan takım 3-3 kaldı.
Evet.
Kop kop they are making canlı.
Evet dostlar şu anda.
1000 many.
Gençler elinize sağlık.
<laughs> Bu bir spoiler değildir ama eğitim her zaman kazanır.
Ne yapalım? Evet, bir de bana kızıyorlar gençler. Yayını beğenelim.
Eğitim yendi. Pişirdi.
Ayhan Tek. Eğitim Fakültesi. Bakalım görüyorsunuz arkadaşlar. Şiraz. Ne olmuş bilemiyoruz. Arkadaşlar yayını beğenelim lütfen. Evet. Bizi dağıttılar. Sen bu maçta bizle oynadığın gibi oynama, göreceğim seni. Burada canlı yayında Türkiye'yi rezil ederim. Avrupa'ya rezil ederim seni. Bu yakışıklı genç kırmızı kartlı faul yaptım. Hakem faul bile vermedi. Normalde benim kırmızı kart yemem lazımdı ama. Yok yok, sen değil, ben yaptım. Ben özür dilerim. Kırmızı kartı ben hak ettim, hakem vermedi. Ne yapayım? FIFA'dan da hakem istemedik. Dostlar 8-10 kişiyiz ya. Yani beğenir misiniz lütfen ya? Şimdi geldik dev maça dostlar ama şarjım bitti. Yapı İşleri Daire Başkanlığı ile Spor Bilimleri Fakültesi. Şans her zaman %51 olan Spor Fakültesi'nin yanındadır. İnşallah farklı bir mağlubiyet bir taraf yaşamaz. Gerçekten yapı işleri güzeldi. Bizi dağıttılar. Onlar da 8 gol attı bize. Alışkanlık yanına getirir. Gelen giden 8 gol atıyor. Evet, bizim malzemecimiz Emrullah Bey. Kolay gelsin. Bizim formacımız. Bu da İlhami Fenerbahçeli. Utanmadan hala Fenerbahçe formasını giyiyor. He?
Evet gençler. Şimdi şarjım bitti, bitecek. Ben de kırmızı kart yediğime göre artık yavaş yavaş gideyim. Hepinizin elinin emeğine sağlık. İzleyenler teşekkürler. Hakemlere bak, hakeme hakeme. Kız cinciyim ben, yavaş yavaş hakemin yanına gideyim, dur. Arkadaşlar beğenin beğenin lütfen beğenin ya. Şimdi gidiyoruz. Dur hakeme söyleyeyim. Hakem bana kırmızı kart verdiği için beni maçtan attı. Utanmadan. Hakem.
Evet.
Çekil, hakem nerede hakem? Hakem. Diğer hakem nerede?
Hatta şu an canlı yayında.
Hakem nerede? Sen utanmadın bana kırmızı kart verdin. Zaten adamlar bizi doldurdu.
Ya sen çıktın daha iyi oldu aslında.
Değil mi? Ha burada burada bak.
Yenilmek nasıl bir duygu? Yenilmek.
Şu hakemi dışarıda gören varsa bak. İcabına bakın lütfen. Sattın mı? O kadar para verdim sana. Kabul etseydin. <laughs>
Para mı?
Refleks oldu. Sen de görmezden gelseydin ne olacaktı?
Para mı?
Şöyle geç.
Şike mi vardı yoksa?
He? Neyse hakem senin canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Hakem böyleydi ama. <laughs> Hepiniz gördünüz he? Ya ayıptır size. Ne görüyorsunuz siz? O kadar para teklif ettim, kabul etmedi hakem. Ayıptır ya. Dedim hele kırmızı kart yiyeyim de tadı nasıldır diyeyim. Dostlar yayını beğenelim. Şarj bitti anasını satayım.
Zaten çoktan açık.
Yok yok, şarj hiç yoktu. %20'lerdeydi. Çok iyi dayandı yani.
Evet.
1,5 saat canlı yayın yaptı yani.
Ben de onu diyorum ya.
Ya ben bir gideyim bu topa biraz ayak vurayım ya.
Bir git vur git.
Dostlar hepiniz Allah'a emanet.
Güle güle oyna.
Videoyu izleyin, beğenin.